Kanki Canbaz.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.
Efendim selamlar, saygılar, sevgiler, hürmetler. Kaymakpare yapacağız. Dağıldı ağzımda, dağıldı yani, kum gibi oldu.
Onur Market'te dükkan sizin.
Onur Market'e gelince doldur gitsin sepete. Bereket versin, bereket versin, bereket versin.
Kanki Canbaz.
Efendim selamlar, saygılar, sevgiler, hürmetler. Anlatılmaz lezzetler mutfağımızda fonda çalışan matkap sesi, ustanın çekicinin sesi, karşı tarafta çok büyük bir inşaat var. İnşaatta mikserin sesi, artı dolabımızın sesi. Çok güzel fonda böyle değişik efektler yaratarak bugün harika bir tatlı yapacağız dostlar arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Adet yerini bulsun. Onur Market'in katkılarıyla birlikteyiz. Onur Market'in desteğiyle çok özel yemekleri, anlatılmaz lezzetler mutfağımızda sizlerle buluşturuyoruz. Sizlerin de ilgi ve alakanıza çok çok teşekkür ediyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün yine bir tatlı yapacağız. Kolay bir tatlı. Şekerpareden yola çıkarak şeker kullanmadan, daha doğrusu hamurumuzda şeker kullanmadan ne yapacağız? Kaymakpare yapacağız. Yani şekerin yerine kaymak kullanacağız. Şekerpare deyince aklına geliyor? Bakın bu geliyor.
İçim yandı. Şekerpare.
Efendim neyle başlayacağız kaymakparemizi yapmaya? Tabii ki önce şerbetimizi yapmamız lazım. Şerbetimizi yapacağız, hazırlayacağız, soğuyacak ki biz soğuk şerbetimizi kaymakparemizle buluşturacağız. Efendim görüyorsunuz 3 bardak şekerimiz var. 3 bardak şekerimiz var. Artı 2,5 bardak da suyumuz var. Şimdi hemen sevgilileri buluşturalım. Önce şekerimizi atalım. Şöyle. Hakan abi de görsün. Evet. Senle işim bitti. Ondan sonra bir de 2,5 bardak suyumu atayım. Şöyle. Bu da tamam. Dizel aracımızı hemen bir yakalım. Yapıştır. Verdim gazı. Verdik gazı. Kanki canbaz. İzdon brekes, kamara brejne vijne. Başka neler var? Onur bereket unumuz var. Bakın. Onur bereket unumuz var. Onur bereket un kullanıyoruz. 5 bardak unumuz var. 200 gram kadar, bakın şöyle 200 gram kadar kaymağımız var. Bir su bardağı normal ayçiçek yağımız var. Görüyorsunuz. Ve işin güzel tarafı kabartma tozu var arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle. Şimdi yavaş yavaş, yavaş yavaş hiç üzmeden neye başlayacağım?
Hamurumu hazırlamaya başlayacağım. Şimdi ellerimi yıkadım. Rahat olun. Ellerim tertemiz. Endişeye mal yok. Önce yağımızı bir koyalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kulak memesi kıvamında çok özel bir hamur hazırlayacağız arkadaşlar. Yağımızı, ayçiçek yağımızı gönderdik. Ardından kaymağımızı yollayacağız abi. Böyle bununla yaptığın zaman bir şey kalmıyor. Efendim, oh, kaymağı da gönderdim. Tamam. Bu burada kalabilir. Dedikten sonra kabartma tozumu koyuyorum. Kabaramazsın kel Fatma, annen güzel ben çirkin. İndileri kızdırırdık zamanında. Değil mi Hakan abi? Evet Hakan abi, indileri kızdırırdık. Kabartma tozu çok güzel. Kabartma tozunu da attık. Kademe kademe, kademe kademe karıştıra karıştıra unumuzu ekleyeceğiz. Böyle nasıl diyelim, panik yapmayacağız. Değil mi Yasemin Hanım? Yalnız çok eleştiri alıyorum. Arkadaşlar uyarıyorlar. Yasemin şey diyorlar ki, Canbaz abi sen hanımdan çok mu korkuyorsun diyorlar bana. Ya hanımdan korkmayan mı var ya? Yani tövbe estağfurullah. Hanımdan korkmayan, yani söylemeyelim. Hanımdan korkulmaz mı? Hanıma yanlış yapsan gece yatıyorsun. Kızgın zeytinyağı kullandığın içeri bir döktü gittin abi. Mordlingenstraße yani. İyi davranacaksın hanıma. Akıllı olmak lazım. Dedikten sonra neden bunu söyledim? Şimdi ben Hakan burada. O orada. Bu burada. Ben şimdi ara sıra böyle bir şeyleri anlatırken hep Yasko'ya bakıyorum. Neden? Korkumdan değil. Yemekte yanlış bir sıralama yapmamak adına yapıyorum. Yani sakın yanlış anlamayın. Ama ben onun suratından yaptığımda onu kullanmayacağımı anlıyorum. Ya da yapıyor mesela, o zaman da anlıyorum. Sonuçta biz abi erkek adamız yani, tamam elimizin hamuruyla bu mutfak işine, yemek işine giriştik ama kabul etmek lazım. Bu iş yani sonradan edinilecek bir şey değil. Yani yavaş yavaş öğreniyorsun. Onun için abi tüyo alıyorsun. Şundan böyle yandan böyle bakıyorsun. Evet iyi gidiyor, gülüyor, tamam doğru yapıyoruz falan muhabbeti oluyor. Her neyse. Hanımlarımıza sonsuz saygılar. Yalnız şunu fark ettim. Hanım yani dünyanın en zor mesleği ev kadınlığı abi. Bak uzaya astronot ol git. Ama dünya neden? Bir gün sonra ne yemek pişireceğim telaşı başlıyor abi. Daha öğlenden başlıyor. Biz de şimdi yemek yapıyoruz. Yarın hangi yemekleri yapacağız diye panik atak oluyoruz. Onun için bütün ev hanımlarına buradan selamlar, sevgiler, saygılar. Başımızın tacısınız hanımefendiler dedikten sonra ne yapacağız abi? Başlayacağız unumuzu katmaya. Ben şöyle janjanlı aletimle unumu aldım. Tamam mı? Böyle karıştıra karıştıra şöyle yavaş yavaş böyle karıştıra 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 karıştıra. Ne yapacağım abi? Güzel bir kaymakpare oluşturacağım.
Yalnız burada şimdi 5 bardak un var. 5 bardak unun tamamını kullanacağız diye bir kaide yok. Yani hazırladığımız hamurun durumuna göre, şekline göre, şemaline göre, kaymağının verimine göre unu oluşturacağız.
Kaymağımıza göre.
Yani unumuzu katacağız. Onun için üzülmeden, kaymağımızı üzmeden, yağımızı üzmeden yavaş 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 böyle karıştıracağız arkadaşlar. Artık başlayalım bakalım hadi. Efendim hamurumuz hazır. Hamurumuz hazır. Çok güzel oldu. Sen burada dur. Ne yapacağız? Tepsimize yuvarlak yuvarlak canım hamurumuzu kaymakpare haline getireceğiz. Bereket versin diyelim.
Bereket versin, bereket versin, bereket versin herkese.
Kanki Canbaz.
Efendim hamurumuz hazır. Hamur hazır. Yuvalama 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 yapacağım onu. Çok güzel. Şerbetim de oldu. Sevgili Hakan çekti şerbetimi. Fokur fokur kaynıyor. Şimdi ben şerbetimin altını kapattım arkadaşlar. Ne yapacağım? Fırında pişireceğim için öncesinde şunu hazırladım. Şöyle şunu da böyle alayım. Şöyle yapayım. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Şerbetimi şöyle bir almam lazım. Şerbetim şurada bir soğumaya başlasın. Sonra ben bunu neye alacağım? Şu canım sürahimi alacağım şerbetimi soğuduktan sonra. Böyle güzel inşallah o hadde geleceğiz. Şerbetle ödüllendireceğim. Neyi? Kaymakpareyi arkadaşlar. Kaymakpareyi. Şimdi kaymakpareden kural ne? Topalak topalak yapacağız, bastırmayacağız. Topalak topalak yapacağız, bastırmayacağız. Kural oymuş. Şimdi aldım şöyle bakın. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah becerecek kanki canbaz. Evet şöyle yuvarlıyoruz, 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 yuvarlıyoruz. Korkmadan cesaretle yuvarlıyoruz. Böyle yuvarlak bir şekil oluşturacağız arkadaşlar. Şöyle bunu böyle güzel. Ya bu niye yuvarlak olmuyor? Tamam oldu işte. Hakan abi.
Oldu, oldu, oldu.
Oldu oldu. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tanesini yaptıysan gerisi kolay. Gerisi kolay. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Ne yapalım? Hadi gelin. Çoktandır yapmadık. Bir birlikte pıtı pıtı yapalım. Hadi bakalım. Pıtı pıtı yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 pıtı pıtı.
Kaymakpareler hazır. Kaymakpareler hazır. Ben bir müsaade isteyeyim. Şöyle fırınımı da yaktım zaten. Kaymakparelerimi götüreyim, fırına atayım. Onlar bir zaman saatimiz var bizim. O zaman saati içerisinde zaman akıp gitsin. Fırına vereyim. Fırından alayım. Burada buluşalım. O esnada şerbetimi de sürahimi alacağım. Güzel şunları bir ödüllendireyim. Ondan sonra artık final yapacağız. Ben fırına gidiyorum. Fırından piştikten sonra kaymakparelerimi alacağım. Tekrar burada buluşacağız inşallah. Hadi bakalım.
Kanki Canbaz.
Efendim zaman bir su misali aktı geçti. Orhan abinin dediği gibi zaman akıp gider dostlar arkadaşlar. Nitekim zaman aktı geçti. Görüyorsunuz kaymakparelerim de böyle çıtır çıtır çatladı. Üstleri çıtır çıtır çatladı. Şimdi bunu görenler, beni çekemeyenler çatır çatır çatlasın inşallah diyorum. Aynı bunun üstü gibi çatlasın. Çünkü bazı arkadaşlarım bir şey merak edeceğim ya. Bir tane vatandaş var. Hakan abi, sevgili Yasu. Bir vatandaş var. Şimdi bu kadar yemek yapıyoruz. Herkes beğeniyor, beğeniyor. Abi bir tane <laughs> vatandaş var. O vatandaş hep aynı vatandaş. Bir kişi beğenmiyor. Ya şimdi hani iki kişi beğense, üç kişi beğense, beş kişi beğenmese diyeceğim ki problem var. Ama o bence bunun gibi çatır çatır çatladığı için beğenmiyor. Çatlamaya devam et inşallah. Çat çat çat. Çat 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 diyorum. Şimdi ben bunu şerbetliyorum. Şerbetliyorum ben bunu. Hadi bakalım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şerbetimizi yaptık. Harika. Şerbetliyorum. Bu arada bunun yanında ne gider dedik? Bunun yanında ne gider? Bu canım kaymakpare kahvesiz olmaz. Kahvemi de yaptırdım. Kahve hayatımın değişilmezi. Bir Yasko'dan vazgeçemiyorum. Bir de kahveden vazgeçemiyorum. Aramızda kalsın. Çat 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 diyorum. Şerbetleyeceğim onu bir saniye. Kahve ya. Bir yudum kahve olsa. Eyvallah. Şimdi ne yapacağım? Soğuyan bu canım şerbetini hararetini atan, şu anda ılık konumda olan bu canım kaymakparelerimi ödüllendireceğim arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle ödüllendiriyorum abi. Üstlerine üstlerine.
Tamam, harika. Harika. Vakti zamanı geldi, artık veda zamanı, tadım zamanı. Ben sırf sizin gönlünüz olsun diye bakın şöyle şuradan bir tane aldım. Hatta bunu böyle bir takla attırdım. Bak şöyle takla attırdım. Şöyle. Hani biraz kaymaklı olsun diye. Güzel. Eyvallah. Eyvallah. Şöyle altından tutarak şöyle şunun tam ortasına abi. Hı. Şimdi ne yapacağım? Kaymakparemi ödüllendireceğim arkadaşlar. Kaymakparemi ödüllendireceğim. Uzun zamandır kullanmak üzere sevgili Doytat, sevgili Bayram kardeşimin sağ olsun böyle 15 günde bir, 20 günde bir bütün baharatlarımızı yeniliyor. Hani orada duruyor bunlar, alıyor oradan kullanıyor. Belirli bir süresi var. O süreden sonra sevgili Bayram ve arkadaşları geliyor. Tak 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 hemen değiştiriyorlar. Bir de sürpriz çok yakında. Çat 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 çatlatmaya devam edecek Kanki Canbaz. Anlatılmaz lezzetler sizlerle buluşacak çok yakında. Dedikten sonra şunun üstüne azıcık Hindistan'dan gelen cevizimizi koydum. Bak şimdi. Bir de ne yapacağım? Şundan alacağım azıcık. Şöyle janjan olsun etrafına şöyle. Şöyle.
Onur Market'te dükkan sizin.
Ben bunu yerim abi. Ben bunu yerim. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaşıtlarımın yanaklarından öptüm. Bir yemeğimizin, bir anlatılmaz lezzetimizin daha sonuna geldik. Siz dilerseniz bunun üstüne ne bileyim işte badem koyabilirsiniz, çiğ fındık koyabilirsiniz, ceviz koyabilirsiniz ama dağılmaması için, bu çatır çatır üstünün böyle çatır çatır çatlayabilmesi için biz koymadık. Fotoğraflarda da göreceksiniz. Böyle güzel etrafına süs yapacağız. O zaman da kullanabilirsiniz. Dedikten sonra Bismillahirrahmanirrahim. Onur Market'e sonsuz teşekkürler. Her daim bizimle birlikteler. Kol sponsorlarımıza teşekkür ediyoruz. Adet yerini bulsun. Hafta sonları cumartesi pazar Alemin Kralı Kral FM'de buluşmaya devam. Anlatılmaz lezzetlerde mutfak sizin. Onur Market'te dükkan sizin arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ben şimdi bunu götürüyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Evet, kendinize iyi bakıyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz. Kanala abone olan dostlarım, arkadaşlarım paylaşırlar. Dostlarına, arkadaşlarına da tavsiye ederlerse çok ama çok mutlu olurum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet, hoşça kalın. Tadıyorum abi. Bismillah.
Bak daha emmemesine rağmen o şeyi hissediyorsun. Dağıldı ağzımda, dağıldı yani. Kum gibi oldu. Bak, bak. Yanında da bir kahve. Kendinize iyi bakın. Priyatna faala falimin der. Kanki gider. Kahveyi bırakmaz. Kahveyi de alır gider. Hadi eyvallah.